Ya niye çiğim ya? Light edit diyorlar. Light editte belgesel vardı ha. Jurox izliyordu bugün. <laughs> Twitch belgeseli mi? Bu videosu yayıncıların samiyetine inanarak tamamen eğlence amaçlı yapıldıysa demek ki yayıncılar bir tık gömüldü amına koyayım. Henüz ortaya çıkarılmamış binlerce türle Burası. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, konuya hiç geçmeden. Bunun keşfedilmemiş son sınırıdır. Amazonya'nın orman çatısına hoş geldiniz. <laughs> Tayvan'ın su yollarının verimli kenarlarında hayat yeniden başlıyor. <laughs> Muhteşem yaratıklar her türlü şekle, boyuta, renge ve hatta kendi dillerine bile sahipler. Tembel hayvanlar yerde kendilerini sürüyüp çekerek hareket eder. Ama tembel hayvan... Bu adam da tembel hayvansa yani Bizi düşünemiyorum anladın mı? <laughs> her yere koşturuyor amına koyayım herif. Şaşırtıcı derecede hızlıdır. Tembel hayvan yenilenip canlanmak için her gün 19 saat uyur. Ayak mı? Ne kadar çirkin. Çoğu yetişkin kurtar halinde beraber yaşar. <laughs> Ama her zaman iyi geçinmezler. <laughs> Bu itiş takış kavgaları fazla ciddi değildir. Ve tek <laughs> parça halinde ayrılmayı başarırlar o ne? 100 kilo ağırlığında. <laughs> Ular Panki <funky> geliyor. <laughs> Anlam, ben de <laughs> Ben de Kaan'a diyor anne O da komik çünkü. sunduğundaki bu dev adanın en büyük yırtıcısıdır. gözdün Doğada kalan sayıları yalnızca 200 ila 300 arası. <gülüyor> <gülüyor> Ağzıma krank girdi. Aaaa. Yarım metre uzunluğundaki bu erkek. O... <laughs> Orman gözcüsü. Ağzını nefesle birlikte yukarıda birleştir ellerini. <laughs> Büyümeyeceğim. Dikkati biraz dağılmış gibi. Tamam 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 bak. <laughs> Yarım metre namuna koydum ya. <laughs> bu erkek bir dişiği fark etti. Aa, mutlu mu? Fark etmez mi kardeşim benim eş? ya? İlk izlenim çok önemli. bak. Belki şınav çekmek buzları eritebilir. Şimdi göte bak. Ama bu havalı hareketler bu dişiye işlemiyor. Erkek başka bir şey denemeli. Ne diyorsunuz? Okey miyiz? Okeyiz, okeyiz. Oldu. Bir nöbetçi. Oh, bir terslik varsa genelde ilk önce o fark eder. <laughs> Yakınlardaki diğer hayvan... Bunu ben ne zaman yaptım böyle var Ben <laughs> hatırlamıyorum. Harbi söylüyorum bazen yemin ediyorum var ya ben bunlar hani bir kanallarda olmasa diyeceğim ki bunlar montaj falan derdim yani. Ben hemen söyleyeyim Anladın, mi abi sen ne zaman bu? Söyle. Yayın açılışı koltuğun geldiği gün. Eh, ondan mı korktuğunu çıkarıyor? Mi? Kurt geliyor, evet. kurt geliyor. Ah! Çığlığı bir kilometreden duyulabilir. <laughs> Güneş batarken Tayvan ormanlarında yeni bir dünya ortaya çıkıyor. Hoş geldin. <laughs> Tayvan geceleri çok sayıda gececil canlıya aittir. bazıları yırtıcılar tarafından fark edilmemek için karandığı kucaklar. Çin sansarı tam bir gece hayvanıdır. <laughs> hem etçil hem de otçuldur. Bulduğu her şeyi yer. <laughs> Bu maskeli palmiye misk kedisi sansara benziyor olabilir. Ama akrabalıkları yok daha yaygın olan kukri yılanı yumurta uzmanıdır ama bu keklik yumurtalarını görmezden gelecek çünkü o sürüngen yumurtası arayışında erkek geyik böceği için gece daha yeni başlıyor bu güçlü savaşçının aklında tek bir şey var Yıllar yıllar önce. Aşk. Bir kıza çok aşığım. Şimdi şansını deneyecek. Ama tek bir sorun var. Valla bunu sıfırdan basacağız bir daha. Çok seviyorum. Aşığım. Ölüyorum. Dişi fakat kendisinden onun kadar etkilenmişe alfa, benzemiyor. Kafa kafaya gelemiyor. Sürekli boynuz boynuza geliyor. Sürü bugün rağbet gören bir yere gidiyor. O seslendirme şey değil mi ya? Normal belgeselden belgesel, alınmış seslendirme evet. görüntüler ona göre uyarlanmış işte. Bu light dedi de bu boku giyiyor ya. Avuç avuç yemeye başladı yani harbiden. Ormanın bu bölümü şehir sınırındadır. <laughs> Orman kenarında şaşırtıcı bir gıda çeşitliliği bulunur. Ayı onlarla ilgilenmiyor. <laughs> Daha kolay bir yemek arıyor. <laughs> Kara ayılar çoğunlukla bitki yer. lan bu çocuğa da ayı diyorlar da zayıf lan <laughs> Jirox. Abi bu kilo vermiş oğlum bayağı. Ama fırsat bulurlarsa ete de hayır demezler. Ama makak topluluğunda ne yiyeceğinizi statü belirler. <laughs> bak bak rütbeli olanlar ganimeti alır. Al abi şunu. <laughs> Kaymak tabaka lüks hayatın tadını çıkarırken... <gülüyor> <gülüyor> düşük rütbeli olanların sınırlara gelişi yasaklanmıştır. <laughs> ee, Eray Bey dışarı alabilir <laughs> <abi> sizi? <Lütfen. gülüyor> Teşekkürler lütfen. <laughs> lütfen oyun genç bir primatın Oğlum, gelişiminin önemli bir parçasıdır. <laughs> Bağların kuvvetlendiği, birliklerin pekiştirildiği anlar. Lan bana niye sıkıyorsun? Bana niye sıkıyorsun? <laughs> Sen sakın mıydık? Evet. Kanka benim gözlüğüm var ya. <laughs> Kıyamam. <laughs> Savanda çok sıra dışı bir primatla yaşıyor. Hakikaten biraz serin. Zeytuni babunlar 25 ekvatoral ülkede yaşamaya adapte olmuş canlılardır. <laughs> Kubilay Hancaho, Caho, Rapçi Caho, YouTube kanalı açan İmam Caho. Oğlum o benim lan! Lan ben ne zaman gittim? Kim bu insanlar? Sonunda bir BBC çekim ekibi kendilerini sıra dışı bir <laughs> şey görüntülerken buldular. <laughs> Leoparlar iyi kamuflu olmuştur. <laughs> Yerel bilgiler ve güçlü lenslerle bile bu sıra dışı görüntünün elde edilmesi çok uzun bir zaman aldı. Ve fark edilmeden davranışlarını görüntüleme şansı. <laughs> evet aşkım. <canım. Gülüyor> ya, sus. Yine'nin gözden uzak, sık ormanlarında becerikli ve sabırlı bir ekip <laughs> Allah uzaktan Allah Allah. bir kemanı... <laughs> <laughs> hani şu hareket yani epik bir hareket de değil anladın mı hani? Boşta da bir dans yani. Tepsi dansıymış. Zevk özetliyor. Ya kelimeyi durdurdum Orların yarıda kesildi ya. Yarıda ne kelimesini durdurdun yarıda Az geri al. Dur bakayım. Heh. <laughs> becerikli ve sabırlı bir ekip uzaktan bir şempanzeyi gözetliyorum. Şempanze. <laughs> Onların keşfettikleri bu görüntüler, tamam, şempanze ya. genetik açıdan bize çok yakın olan bu akrabalarımıza dair... <laughs> ne güzel video yapmış Can taşak geçiyoruz hep. Biz de varız gerçi Olsun bizim kısmın nasıl bitti. İlgiler sağlıyor. Allah belanı vermesi <gülüyor> çağrı. <gülüyor> ya burada mı güzelliği belli oldu? Valla burada keyif aldığımı hissettim. Sen kanka kırıldın mesela şempanze <laughs> dendiği için sana? Yani yayıncıların inisiyatifine bırakmış Light Edit kardeşim. Ee, ben de kendisinin iyi niyetine e, verdim diyorum ona. Salak şey yani, akıllı koyayım. Kızmadım o yüzden zaten. Yine iyi hayvana benzetmiş yani seni şempanze olarak. Sağ olsun. <laughs> bir şempanze testi var. Şempanze testi mi var? Evet çözmek ister misiniz? Bir dur kardeşim. Allah. Batuhan çözsün işte. Başımıza test çıkartma ya. Aha, biraz da sana da gelir geri zekalı metelli. <laughs> Testte <de gülüyor> şempanze misin <laughs> değil misin testi mi? Evet. Şempanzelere uygulanan <laughs> testler. E, ver Tatsız gönder, gönder. Gönder. video bitince çözeyim. <gülüyor> <gülüyor> Bu grupta bir zamanlar sadece insanlara ait olduğu düşünülen özellikler var. <laughs> bacakla, da, <laughs> evet, <külüyor> bacakla sabit olacak. Vallahi bak kırmızı oldum oğlum siz manyak mısınız ya? Armadillo'yla karınca yiyen karışımına benzese de Formosa pangolini ikisi de değil. Bak buyurunuz sikeceğim en sonunda bak. Sen de obez misin testi çözüyoruz bak. Sabahtan beri beni haraslıyor oradan görüyorum. Bunu hmm. anlayalım mı ya? Çok gerekli anladım, bir şey değil. Turbilex güzel kutlu olsun. Seni 2 seneden beri izliyorum. Anlamam anlamam anlamam. Makarası o. İlaç gibisin seni çok seviyorum. Karanlık geceleri maşık Senin mem... Mem... eee senin... Meme'nin ısırırım. Sağ ol Turbilex'cim. Çalışan Nisa 3'te göre kekli yayınlar şöyle. Masup buldum. Bana çok tatlı geldi. Bakarız arayayım dedim. Seviyorsun öptüm. Bu neymiş ki? Dur bakayım. Nisa'cim sağ ol. Dur dur. Yay yayından sonra bu. <gülüyor> Bildir. Videodan <laughs> sonra. En sevdiği yiyecek olan termit ve karınca arayışında. Burada yiyecek var. Karınca üstünde bir sürü. 40 santimetre uzunluğundaki dili enfes larvaları çekmek için mükemmel bir araç. Kardeşim diye söylemiyorum dili iyidir bak. Bak. <laughs> Kötü özellikleri var yok değil ama dili ne laf ettirmem harbiden söylüyorum. Denemelisiniz diyorum sadece. <laughs> sadece denemelisiniz diyorum başka hiçbir şey söylemiyorum. İyidir. Bak iddialıdır yani iyidir. Propagamonak <laughs> <akım>, koy. <laughs> <laughs> lan biten ne alacağım Dilim duvarda kaldı ya. Acelesi varmış gibi hareketler yapan <laughs> bu canlı denizlerde nadir görünen bir tür. <laughs> <laughs> <Sana, gülüyor> <ne ateşim. gülüyor> Doğada hiç Bak Mete, sana çok samimi bir arkadaş tavsiyesi vereyim mi kardeşim? <laughs> Duyuyor musun beni? Evet. Şarkı söyleme kanka. Çok <laughs> <laughs> bak net bir tavsiyedir ya. Bu şarkı söyleme ya. Bu sektörde olma yani anladın. Bunda da olmayı ver yani şarkı. Olmaz. Onun makarası yok. Söyle bir tane o zaman. Olmaz. Var. Onun makarası Bile bile yan Abi, Bak. Bak, <laughs> bak hani yılda bir kere falan belki dalga geçirmek için belki söyletilir. Ama söyleme yani. Ben sizin için söylüyorum arkadaşlar. Yayını izleyen arkadaşlara söylüyorum yani Mete'nin yayını izleyen varsa. İzleyen var, varsa. Tam. Abi ne yapıyorsun? Bir <laughs> şey yapmıyorum. Kodum zorlasın. Yarın okul yani. var. Amına kodum. tablet mi oynuyor? <laughs> geldik abi. Yine aynı aynı başladığımız yere geldik. Çok güzel. Çok sevinirim. 3 ay öncesine döndük. 3 evet. aydır bir adım ilerlediysek 2 adım geri döndük yani. Teşekkür ederim hepinize. Hiçbir şey ziyan olmaz ilkesi. Su altında da harfi yenişliyor. Evet. bak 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 Google nasıl gülüyor bak nasıl eğleniyor bak. Yanlara bak Gogo'nun. Yanlara bak. Görüyor musun Simit. yanları? Simit. <laughs> sürekli değişiyor. Bunun yanaklarda da simit var Gugu senin. var <laughs> var. <Buyur, buyur. gülüyor> Sincaplar var ya böyle yanaklarının içine dolduruyor böyle amına bunları bekletiyor. <laughs> Sen daha simitsin. <laughs> He? Nasıl yani? Dur ya eğlenirken yapmayın ya bari. Senin ağır mutsun oğlum simit de eski. Hiçbir sabit değildir. Gelecek nesillerde Amazonya denen bu toprakların büyüsünü ve gizemini paylaşacak. Bunun ikincisi gelsin. İkincisi gelsin güzelmiş. Alo, Bak şu refleksi görüyor musun? Amanım çete nasıl atıyorum? Hadi ya koş. Gördün mü? Refleks amına koyayım. Başka hiçbir şey değil yani. Alo Çağrı Bey. Alo Tayfun. Alo. Abi ne haber? İyidir kardeşim. senden ne haber? İyidir reis ya ne olsun. Tayfun şu Aynı. speedrun'ı bir anlatır mısın bize öncelikle? Abi speedrun'ı sana anlatayım. Şimdi 20 saniye dedim bu arada. 20 saniyede mi anlatmamı istiyorsun? <laughs> ya 20 saniye yani lafın gelişi söyledim. Biraz <laughs> anlat yani neymiş ne demiş <laughs> olay. Abi şimdi olay şu. Ha. Bizim e, benim kanalda bir şey var. Konuklu bir speedrun konsepti var. Ben evet. böyle ayda bir birkaç kere böyle hani işte atıyorum Panda, Easter Gamers vesaire onlarla mesela genelde outlast üzerine yapıyorum.